Büyük bir tufan, gerçek mi, kurgu mu? Dünyayı yutan ve medeniyetleri yeniden şekillendiren büyük bir tufan hikayesi, birçok kültürün dokusuna işlenmiş bir anlatıdır. Anadolu dağlarından Mezopotamya ovalarına kadar bu felaket olayının fısıltıları nesiller boyunca yankılanmıştır. En çok Nuh'un gemisi hikayesiyle bilinen bu tufan, gerçek bir olay mıydı yoksa sembolik bir efsane miydi? Bu video, bu kalıcı gizemi aydınlatmak için eski anlatıları, arkeolojik bulguları ve modern bilimsel teorileri inceleyerek bu sorunun özüne iniyor. İncil ve diğer İbrahimi metinlerde anlatılan Nuh'un gemisi hikayesi, Tanrı'nın insanlığın kötülüğüne ilahi bir yargı olarak gönderdiği bir tufan tarafından yutulan bir dünyayı anlatır. Tanrı tarafından seçilmiş doğru bir adam olan Nuh'a, kendisini, ailesini ve her canlıdan ikişer tane olmak üzere yaklaşan tufandan korumak için bir gemi inşa etme görevi verilir. Bu anlatı, güçlü ve etkileyici olmasının yanı sıra, dünyadaki diğer birçok kültürde bulunan tufan mitleriyle çarpıcı benzerlikler taşıyor ve bu hikayeler için potansiyel bir ortak tarihsel köken hakkında ilginç sorular ortaya çıkarıyor. Tufan anlatısı yalnızca İbrahimi geleneklere özgü değildir. Dünyanın dört bir yanındaki eski kültürler, felaket tufanlarının öykülerini mitolojilerine işlemişlerdir. Bu öyküler, coğrafi ve kültürel mesafelere rağmen ortak noktalar taşır. Medeniyetin beşiği Mezopotamya'da Gılgamış Destanı, tanrılar tarafından yaklaşan bir tufan konusunda uyarılan Kral Utnapishtim'in hikayesini anlatır. Utnapishtim kendisini, ailesini ve çeşitli hayvanları kurtarmak için bir gemi inşa etmesi talimatı alır. Bu hikaye, Nuh'un gemisi anlatısındaki temel unsurları yansıtır. Daha doğuda, Hint Yarımadası'nda, Hindu kutsal metinleri, balık kılığında görünen Tanrı Vishnu tarafından büyük bir tufan konusunda uyarılan ilk insan Manu'nun hikayesini anlatır. Manu bir tekne inşa eder ve balık tanrının rehberliğinde tufandan kurtulur. Sonunda yeni bir insan ırkının atası olur. Seçilmiş bir kurtulan, ilahi bir uyarı ve bir kurtuluş gemisi gibi paylaşılan bu motifler, insanlığın kolektif ruhunda silinmez bir iz bırakan felaket, bir sel olayının olası bir ortak kültürel anısına işaret etmektedir. Eski mitler büyüleyici hikayeler sunarken şu soru hala cevapsız kalıyor. Küresel bir tufan iddiasını destekleyecek somut bir kanıt var mı? Arkeologlar ve jeologlar uzun zamandır böyle bir felaketin fiziksel izlerini arıyorlar ve karışık sonuçlar elde ediyorlar. Bazıları büyük kanyon gibi jeolojik oluşumları devasa su erozyonunun kanıtı olarak gösteriyor ve bu akıl almaz ölçekte bir tufanı düşündürüyor. Diğerleri ise dağlık bölgelerde bulunan deniz fosillerini okyanusların bir zamanlar karayı yuttuğunun kalıntıları olarak görüyor.
Ancak bu tür bulguların yorumlanması devam eden bilimsel tartışmaların merkezinde yer alıyor. Eleştirmenler, küresel bir tufana atfedilen jeolojik oluşumların, levha tektoniği, volkanik aktivite ve kademeli erozyon gibi uzun süreli doğal süreçlerle açıklanabileceğini savunuyorlar. Benzer şekilde, yüksek rakımlı bölgelerde deniz fosillerinin bulunması, tektonik aktivite nedeniyle kara kütlelerinin milyonlarca yıl boyunca yükselmesiyle açıklanabilir. Kesin kanıt arayışı devam ederken, mevcut verilerin yorumu hala tartışmaya açık kalıyor ve küresel bir tufan olayının destekçileri ile şüphecileri arasındaki tartışmayı körüklüyor. Dördüncü bölüm, Modern Bilim ve Tufan, Yeni Bir Bakış Açısı. Modern bilim, gelişmiş araçları ve analitik yöntemleriyle küresel bir tufan sorusuna derinlemesine bir bakış açısı sunuyor. Bilimsel fikir birliği, dini metinlerde anlatıldığı gibi dünya çapında bir tufan olasılığını büyük ölçüde reddederken, dünya tarihinde önemli bölgesel sel olaylarının potansiyelini kabul ediyor. İklim değişikliği, buzul erimesi ve tektonik değişimler büyük selleri tetikleyebilir, manzaraları yeniden şekillendirebilir ve insan toplumlarını derinden etkileyebilir. Örneğin, Karadeniz tufanı hipotezi, yükselen deniz seviyelerinin İstanbul Boğazı'nı aşarak Karadeniz havzasını hızla sular altında bıraktığı yaklaşık 5600 yıl önce felaket bir selin meydana geldiğini öne sürüyor. Küresel bir tufan olmayan bu olay, bölgede yaşayan medeniyetler için yıkıcı sonuçlar doğurmuş ve muhtemelen daha sonra ortaya çıkan tufan mitleri için tarihsel bir temel oluşturmuştur. Modern bilim, gerçek bir küresel tufanı doğrulamasa da, doğanın hem fiziksel çevre hem de insanlığın kolektif hafızasında kalıcı bir etki bırakabilecek felaket selleri açığa çıkarma gücünü kabul ediyor. 5. Bölüm, Tufanın Kalıcı Mirası. Tufan hikayesi, tarihsel doğruluğundan bağımsız olarak insan bilincinde derin yankılar uyandırmaya devam ediyor. İnsan eylemlerinin sonuçları, medeniyetin kırılganlığı ve umudun yenilenme gücü hakkında uyarıcı bir hikaye olarak hizmet ediyor. Kaosla çevrili bir dünyada yol alan kurtuluş gemisi, insanın hayatta kalma arzusunu ve felaketten sonra yeniden inşa etme olasılığını simgeliyor. Gerçek bir olay ya da sembolik bir anlatı olsun, tufan hikayesi dünya anlayışımızı ve içindeki yerimizi şekillendirmeye devam ediyor. Bize doğanın muazzam gücünü, etik davranışın önemini ve zorluklar karşısında yeniden inşa etmeye çalışan insan ruhunun kalıcılığını hatırlatıyor. Nesiller boyunca aktarılan tufan hikayesi, ortak insan deneyimimizin ve yaşamın belirsizlikleri karşısında anlam arayışı.